Efendim, gün geçmiyor ki bir rezillik daha, bir kepazelik daha görmeyelim. Her geçen gün ülke, toplum, ben toplumda demek istemiyorum, çok özür dilerim. Çünkü toplum bireylerden oluşur fakat birey yok. Hepsi birbirini taklit eden, kopyacı, evet, e, bir başkasını düşünerek kendi içinden geldiği gibi değil, hep birileri ne der diye hareket eden, işi gücü başkalarının işine de salça olan böyle o tip insanlar olduğu için bir kalabalık diyeyim. Bu kalabalık gün geçtikçe çukurun içine batmaya devam ediyor. Yani bu videonun belki başlığı biraz öyle e, vurucu yapmak isterim ama bilmiyorum. E, konuşulmaya değmez bir konu ama bu anlamda aslında bir Gözlemevi YouTube kanalının içeriğinde kalsın, kayıtlara geçsin diye e, bunları en azından dile getirmek istiyorum. Bakın, emniyetten skandalı seminer, dine inanmayanlar bugün olmuş bu. Hemen şöyle belki linki de görebilirsiniz. Ben okuyacağım. Durdurup bakabilirsiniz. Emniyetten skandal seminer. Dine inanmayanlar, hayvanlara duyarlı ve algılar açık olanlar terörist olmaya yatkın. Bakın, kriterler belirlenmiş. Şimdi hep böyle bir takım kategorilere şey yaparak insanları kendi medyalar, medya organlarını kullanarak, seminerlerini kullanarak, çünkü bunlar güçlüler. Bunların ağzından çıkan her şeyin bir bağlayıcılığı var, bir karşılığı var. Bunlar istediği şekilde insanları şey yapabilirler, kategoriye sokabilirler ve onları ya yok ederler ya kendilerine bağımlı hale getirirler. Yani bugün birçok kişi sivil ölü halde. Sivil ölü adam, yani dinsizi, dincisi, yani ama bunlara biat etmeyen sivil ölü. Yani bu adama diyorsun ki ya yaşa ama bari nefes al yani. İzmir Emniyet Müdürlüğü işsizlikten, açsızlıktan, hayalsizlikten bu insanlar ne yapsın? Sivil ölü ya. Adam ölsün ya. Vallahi intihar etsin daha iyi. İzmir Emniyet Müdürlüğü, bakın biz e, e, biz İzmir'iz projesi kapsamında verdiği bir seminerde, bakın bu da buna yol açan bir kapı. Terörist olmaya yatkın olanların özelliklerini sıraladı.
Buna göre hayvanlara duyarlı, algıları açık. Bak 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 bak. Dine inanmayanlar terörist olmaya daha yatkın. Bir tane böyle geri zekalı aptal bunu okuyacak. Diyecek, o demek öyle. Oo, dine inanmayan algısı açık insanlar. He. Sonra birini görecek, bakacak ya bu adam ateist, o zaman bu terörist. Böyle beyinsizleri saldıracaklar insanların üstlerine. Evet, yani kusura bakmayın. Gerçekten yani insanlık dışı bir şey ya, böyle bir şey ol. Bakın ne denilmiş bu seminerde. Haberin devamını okumuyorum, kriterleri okuyorum. Bakın. Kaymakamlıkta verilen bu seminerde terörist olmaya yatkın olanlar ise şöyle sıralandı. Politikaya uzak, anarşiye yakın. Ulan sizin politika dediğiniz zaten anarşinin kendisi. Bu politika mı? Hangi politikadan bahsediyorsunuz? Millete birbirinize hakaret edip, küfredip, o bunu dedi, şu bunu dedi diye mecliste birbirinize saydırıyorsunuz, giydiriyorsunuz. Bu mu politika? En büyük anarşizm sizin politikanız zaten. Bu birinci kritermiş. İkinci kriter, milliyetçilik yok, globalizm çok. Bak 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 bak. Terörist olmaya yatkın bir adam demek ki milliyetçi olmuyormuş. Yani hümanist olan globalizm diyor. Hümani aslında globalizm ne demek? Ya her halkı, her toplumu düşünen, tüm dünya halklarını düşünen, sadece kendi coğrafyasındakileri değil, bir başka yerde de zulüm olursa onun da karşısında durabilen bir insan. Milliyetçi olalım, ne yapalım? Kendi dilimizden, kendi mezhebimizden olmayanları dilini yasaklayalım. Öyle mi? Bu mu milliyetçilik? Konuşmasınlar, farklı bir fikir beyan etmesinler. Üçüncü kriter, dine inanmayanlar çok ya da zayıf. Bak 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 bak. Yo bu nereden çıktı ya? Ulan bir sürü dinsiz insan var. Mütevazi, sakin. Ama en büyük örgüt mesela bu radikal İslamcı, selefi zihniyet. O Ebu Bekir Sifil midir nedir bak. Yok diyor onların cenazeleri şeye girmiyor. Ya sana ne kardeşim, ister girer cenazeleri camiye, ister girmez. Sen bunlara söyle terörist olmaya yatkın diye. Agnostik, bizim gibi deist veya ateist veya Müslümanlığın içerisinde de birçok çeşitli koldan insanlar var. Bunları zan altında bırakıyorlar. Hayvan, insan, çevre konularına aşırı duyarlı. Algıları çok açık, aktivist vesaire olmak isterler. E ne yapalım? Algımız kapalı olsun değil mi? Kafamızı böyle böyle mal gibi böyle gezinelim. Ha, doğru, haklısın, çok yaşa reis, çok yaşa devlet. Ha, böyle yapalım.
<laughs> Bunlar gerçekten akıl dışı şeyler ya. Samimi söylüyorum, birisi yani böyle bir ergen kafalı bir tip ki çok otuz yaşında bile böyle bunları okuyup da böyle bu habere girecek. He diyecek, demek ki bunlar, dur benim çevremde kim böyle? Kim milliyetçi değil? Ha o zaman bu terörist. Kim dine inanmıyor? Ha bu terörist. İşte bu bunlar sayesinde oluyor. Sosyal medyada zaman geçiriyor. <laughs> Sosyal medyada zaten <laughs> en çok zaman geçirenler de bunlar. Asacağız, keseceğiz, oraya gireceğiz, buraya gireceğiz. Yani bu bir rezalet yani. Ben sadece bunu en azından bu düşünce özgürlüğümü kullanmak istedim. Çünkü bu gerçekten onur kırıcı bir şey yani. Ben bir başka insanı da düşünürüm, onları düşünerek hareket ederim. Ya bir kere bu olabilmeli yani. Bir e, insana zarar vermediğimiz sürece fiziki olarak ya vallahi iftira da atın. Yani de senin bilmem ne yapayım. Ya deyin ya, ne var bunda ya? Sanki gerçekten yapıyor mu? Yani bu tür düşünceleri söylemek niye suç olsun? Bunları belki bu Boğaziçi olaylarından dolayı belki yine gündeme getirdiler bu tür olayları. Yani terörize etmenin ne anlamı var ya? Ya sen kendine kat ya o insanı, o farklı olan o insanı e, kendine ait hisset. Ya bu toplumdan niye uzaklaştırıyorsun? Niye bu devlete, bu millete daha da zararlı hale getiriyorsun? Sen bu adama terörist olmaya yatkın dediğin zaman ne olacak? E bu olacak. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, muhabbetle kalın.